Danışıyorum'dan hepinize merhabalar. Bu videomuzda yine yönetim sistem standartlarının ortak maddelerinden bahsetmeye devam edeceğiz. Bu ortak maddelerden bir tanesi de standartların 7.2 numaralı maddesinde yer alan yetkinlikler maddesi. Standartların tamamı yine aynı şekilde onu söyleyelim. Kendi ilgilendiği konuyla ilgili. Kalite yönetim sistemi ise kalite, çevre yönetim sistemi ise çevre, bilgi güvenliği yönetim sistemi ise bilgi güvenliği konularıyla ilgili. Bu konulardaki kurumunuzun yönetim sisteminizin performansını etkileyen işlerdeki işler yapan herkesin sahip olması gereken niteliklerin, yetkinliklerin belirlenmiş olmasını istiyor. Bu kişilerin içerisine kendi kuruluşunuzun personeli ve kuruluşunuzda sizin kontrolünüz altında çalışan diğer kişileri de katıyor. Yani kuruluşunuzda çalışan, sizin kontrolünüz altında çalışan taşeronlarınız, tedarikçileriniz veya başka kişiler de varsa yine onlar için de yetkinlikler belirlenme kapsamına onları da dahil etmeniz bekleniyor. Bu işleri yapan kişilerin yetkinlikleri belirlenmelidir diyor. Dokümante edilmelidir demiyor. Bunlarla ilgili dokümanlar oluşturulmalıdır demiyor. Ama ben işte 20 yıldır yönetim sistem standartlarında denetim yapıyorum. Görev tanımları olmayan bir kuruluş görmedim. Görev tanımlarının, yani yetkinlikler ve niteliklerde olduğu gibi rol ve sorumlulukların ve yetkilerin neler olduğunun tanımlanmasında da dokümante şartı hiçbir zaman olmadı yönetim sistem standartlarında. Fakat buna rağmen ben şimdiye kadar 20 senedir gittiğim tetkiklerin hiçbirinde biz görev tanımlarını, çalışanların sorumluluklarını yazmadık bir yere. Çünkü standart istemiyordu diyen bir kuruluşla karşılaşmadım dersem aslında yalan olmaz. Çünkü standart tamam istemiyor, istemiyor ama bu dokümante etmeyin demek anlamına gelmiyor. Ben zorunlu tutmuyorum diyor. Ama size bırakıyorum demiş oluyor. Peki kuruluşlar ne yapıyor? Ben rol ve sorumlulukları, yetkinlikleri dokümante etmeden, bunları bir yerlere yazmadan acaba kurumumda herkesin kendi görevini, kendi sorumluluğunu, kendi yetkisini net bir şekilde bilmesini, yetki ve sorumluluk karmaşası olmadan işlerin yürütülmesini nasıl sağlayabilirim acaba diye kendi kendine sorduğunda bunları dokümante etmeden sağlayabilmenin başka bir yolunu bulamadıkları anlaşılıyor. Ve tüm kuruluşlar bu dokümanları oluşturma ihtiyacını kendi gerekliliklerinden, kendi gereksinimlerinden dolayı ortaya koyuyorlar ve bunları oluşturuyorlar. Bunu bir kenara koymuş olalım.
Kuruluşumuzda ilgili yönetim sistem standardımızın performansını etkileyen işleri yapan, işleri yerine getiren tüm herkesin, kendi personelimiz ve diğer personel kişiler olmak üzere sahip olması gereken yetkinliklerin, niteliklerin neler olduğunu belirleyin diyordu demiştik standart. Burada bazen şöyle bir yanlış yapıldığını görebiliyoruz. Kurumumuzda biz yönetim sistem standartlarını ve ilgili dokümanları oluşturmaya başlamadan önce, belki yıllar önce faaliyete geçmiş bir şirketiz. Daha önceden beri çalışan kişilerimiz var doğal olarak ve bunların geçmişten beri sahip oldukları bir takım nitelikler, özellikler var tabii ki. Ve bunun üstüne biz şimdi bir yönetim sistemi kuruyoruz ve bunları belirlememizi istiyor standart. Burada yapılan en önemli yanlışlardan bir tanesi, herkesin, herhangi bir kişinin ya da yaptığı iş itibariyle o işi en uygun şekilde, en etkin, en verimli, en iyi şekilde yapabilmesi için gerekli olan, sahip olması gereken özellikleri tanımlamak yerine o anda o kişinin, o işi yapmakta olan kişinin, kimse eğer o kişinin sahip olduğu özellikleri orada ifade etmek gibi bir yanılgı olabiliyor. Hasbelkader o kişi çok uygun özelliklere sahip olmasa bile belki yıllardır o işi yapmış olmasından dolayı o işi çok iyi yapıyor olabilir. Ama o kişi diyelim şirketinizden ayrıldı. Onun yerine yeni birisini istihdam edeceksiniz. İstihdam edeceğiniz o yeni kişide hangi özellikleri ararsınız? Hangi niteliklere sahip olmasını beklersiniz? Ya da işe başladıktan sonra siz hangi nitelikleri ve özellikleri kazandırmayı hedeflersiniz? Aslında orada yazılması istenen şey bu. O işin en uygun, en iyi şekilde, en etkin, en verimli şekilde yapılabilmesi için o işi yapacak kişinin sahip olması gereken özellikler ve nitelikler nelerdir? Bu soruyu sormamız ve eğer o işin yapılması için amacıyla herhangi bir kişiyi istihdam etmek gibi bir ihtiyaç olursa istihdam ederken ya da en basitinden iş ilanı verirken neler yazarsınız? Neleri bilmesini istersiniz? Hangi özelliklere sahip olması gerektiğini oraya yazarsınız, söylersiniz. Bunu düşünerek bu tanımlamayı da o şekilde yapmak lazım.
Bu tanımlamanın içerisine o kişilerin sahip olabilecekleri öğrenim durumlarıyla ilgili bir takım şartlar koyabilirsiniz. O zamana kadar almış oldukları eğitimlerle ilgili bir takım şartlar koyabilirsiniz. Sahip olmaları gereken bir takım kişisel özelliklerle ilgili bazı şartlar koyabilirsiniz. Eğer iş gerektiriyorsa bir takım fiziksel özelliklerle ilgili şartlar koyabilirsiniz. Yabancı dil bilgisi, seyahat edebilme vesaire falan pek çok konu düşünülebilir burada. Önemli olan hangi pozisyondan bahsediyorsak, hangi işten, hangi süreçten bahsediyorsak o işin gerektirdiklerini düşünmek lazım. O iş hangi özelliklere, hangi niteliklere sahip olmayı gerektiriyor? Bunu düşünerek ne fazlası ne eksiği, çok fazla, çok katı kriterler belirlediğiniz zaman bu sefer de aradığınız nitelikte personeli istihdam edememe gibi bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Hiç ihtiyacınız olmayan ekstra bir zorlayıcı pek çok özelliği, niteliği oraya yazmanız halinde bu sefer aradığınız kişileri bulamayacaksınız. Ya da bu nitelikleri çok alt seviyede tuttuğunuz zaman bu sefer de istihdam edeceğiniz kişilerin o işi hakkıyla yapmasını sağlayamama gibi bir durumu da söz konusu olabilir. Burada önemli olan optimum bir noktayı belirleyerek bu özelliklere sahip kişileri istihdam etmeye gayret etmek. Belirlemiş olduğunuz yetkinlik kriterlerinin tamamına sahip kişiler olmayabilir istihdam ettiğiniz kişiler. Bazı özellikler şirketinizde çalışmaya başladıktan sonra da kazandırılabilir ilgili kişilere. Eğitimler bunun en önemli yoludur. Siz üniversite mezunu olması gereken bir çalışan bir pozisyondaki bir istihdam ettiğiniz bir kişi eğer üniversite mezunu değilse onu üniversiteye gönderemeyebilirsiniz tabii ki. Ama eğitimlerle kazandırılabilecek bazı özellikleri, aradığınız özellikler vardır. Fakat bu özellikler istihdam etmeyi düşündüğünüz ya da istihdam ettiğiniz kişide bulunmayabilir. Bunun yolu eğitimler aldırarak o kişiye bu özellikleri, bu nitelikleri kazandırmak ve yetkinlik seviyesini yukarı çekmek, yükseltmektir tabii ki. Gayet de doğal bir yoldur ve beklenen, istenen bir yoldur. Eğitimlerimizi, kurum içerisindeki eğitimlerimizi planlarken, eğitim ihtiyaçlarımızı ortaya koyarken çıkış noktalarımızdan bir tanesi de, tek çıkış noktası değil tabii ki, bir tanesi de tanımlamış olduğumuz yetkinlik kriterleri ve mevcut çalışanlarımızın sahip olduğu yetkinlik seviyelerini karşılaştırmak olmalıdır. İstediğimiz, aradığımız yetkinlik kriterleriyle çalışanlarımızın sahip olduğu yetkinlik kriterler arasındaki farkı kapatmak yoluyla, kapatmayı eğitimler yoluyla yaparız. Eğitimlerimizi planlarken buna göre planlarız. Tabii ki eğitimlerimizi planlarken teknolojideki gelişmeler, müşterilerimizden gelen olumsuz geri bildirimler, yeni ürünler, yeni hizmetlerin devreye alınması ve pek çok bunun gibi unsur da yasal mevzuat gerekliliklerindeki değişiklikler gibi pek çok unsurdan dolayı da eğitim planımıza tabii ki eğitimler katarız, dahil ederiz. Ama bir tanesi de bu yetkinlikler ve aradaki farklar olmalıdır diyoruz. Peki eğitimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Eğitimlerimizden sonra eğitimlerimizle ilgili bir etkinlik değerlendirmesi yapmamızı ister standartlar. Eğitimlerin etkinliğini, amacına ulaşıp ulaşmadığını değerlendirin der. Çünkü der, eğitim maliyetli bir iş. Çalışanlarınızı işlerinden alıyorsunuz, eğitime yönlendiriyorsunuz. O sırada işleri aksıyor. Eğitim, iç eğitim olabilir, dış eğitim olabilir. Özellikle eğer dışarıdan bir eğitim aldırıyorsanız eğitmene, eğitim kuruluşuna ödemeler yapıyorsunuz. Bunun hem işle ilgili boyutu var, hem maddi boyutu var. Peki bu kadar maddi manevi belli şeylere katlanmak durumunda olduğunuz bir faaliyeti yerine getiriyorsanız o zaman diyor ki standart, bunun sonucunu da izleyin. Bu maliyetlere katlandığınız faaliyetin sonucundan da acaba umduğunuz faydayı sağlayabiliyor musunuz? Bunu da takip edin diyor. Bunun belli yolları var uygulanmakta olan. Bunlar neler olabilir? Öncelikle şunu söyleyebilirim. Eğitimlerden sonra genellikle bir eğitime katılanlara doldurtulan bir anket vardır. Eğitmen nasıldı? Eğitim salonu iyi miydi? Eğitim sırasında verilen ikramlar güzel miydi? Eğitim notları yeterli miydi? Gibi böyle bazı sorular sorarlar. Ve katılımcılar bu sorulara cevap verirler. Ve bunu da eğitimin etkinlik değerlendirmesi kaydı olarak muhafaza eder kuruluşlar. Tamam, bu güzel bir şey. Eğitim sürecinin uygun şekilde yerine getirilip getirilmediğini gösteren, eğitim sürecinin performansını gösteren bir çıktı olarak kullanabilirsiniz bunu. Ama standartların istemiş olduğu eğitimlerin etkinliklerinin değerlendirilmesi değil aslında bu. Standartlar eğitim etkinliğinin değerlendirilmesi derken eğitime katılanları değerlendirin diyor. Eğitime katılanlar aldıkları eğitimden bir şey anlayabilmişler mi?
Eğitimde anlatılan konuları özümseyebilmişler mi? Orada anlatılanları eğitimden sonra kendi işlerine döndüklerinde işlerine yansıtabilecekler mi? Yani eğitim aldıktan sonraki iş yapış şekilleriyle eğitim almadan önceki iş yapış şekilleri arasında olumlu yönde bir fark var mı yok mu? Bunu anlamaya çalışın diyor aslında. Bunu anlamaya çalışın ki biz bu kadar maliyete katlandığımız, zamanımızı ayırdığımız bu eğitim faaliyetinden acaba bir fayda sağlayabilmiş miyiz? Bunu görün diyor. Bunun da birkaç tane yolu var. Benim şimdiye kadar gittiğim tüm denetimlerde, şirketlerde uygulandığını gördüğüm birkaç tane yol var. Bunların dışında bildikleriniz varsa videonun yorum kısmına sizler de ifade ederseniz çok mutlu olurum. Bunlardan bir tanesi çok böyle sevimli olmasa da ne kadar objektif bir şekilde ölçüm yaptığı her zaman tartışılır olsa da sınav yöntemidir. Eğitimlerden sonra eğitime katılanlar orada anlatılanları anlayabilmişler mi diye sınav yapabilirsiniz. Hatta bazen ön sınav ve son sınav yapıldığını görürüz. Son sınav ön sınavdan daha düşük çıkıyorsa o zaman <laughs> vahim bir durum var ortada diyebiliriz belki. Bu şekilde belli bir de seviyenin üzerinde bir başarıyı eğer sınavda gösterebilmişse bu çalışan demek ki aldığı eğitimi anlayabilmiş diye bir sonuca varabilirler kuruluşlar. Bu yöntemlerden bir tanesidir. Bir diğer yöntem eğitimlerden sonra bir uygulama yaptırmak olabilir, bir tatbikat yaptırmak olabilir. İşte ilk yardım eğitimi almışsınızdır. Sonucunda bir uygulama yaparak o insanlar aldıkları eğitimi uygulayabiliyorlar mı belli derecelerde diye bunu görmeye çalışabilirsiniz. Eğitimlerin konusuna göre değerlendirme ve etkinlik değerlendirme yöntemi de tabii ki ona göre değişecektir. Uygulamayla, tatbikatla insanların o eğitimde başarılı olup olmadıklarını, istenen derecede o eğitimden katkı sağlayıp sağlamadığını anlama imkanınız olabilir. Bir diğer yöntem izleme yöntemi olabilir. Eğitim alanların yöneticileri, o kendi personelinden eğitim alan kişileri belli tanımlanmış bir süre boyunca izlerler, gözlemlerler ve bu izleme süresi içerisinde az önce dediğim gibi o eğitimden önceki iş yapış şekilleriyle, yöntemleriyle eğitim aldıktan sonraki arasında olumlu yönde bir düzelme, bir gelişme olup olmadığını görmeye çalışırlar. Ve bunu görmüşlerse derler ki tamam, bu eğitim çalışanlarımıza faydalı olmuş bir eğitimdir gibi bir kanaate varırlar ve bunu raporlarlar.
En başta dediğim gibi sahip olunması gereken yetkinliklerin neler olduğunu belirleyin ama dokümante etmek şart değildir diyordu standart. Fakat pek çok kuruluş dokümante etmeden ben bunu yönetemem diye düşündüğü için dokümante etme yoluna gidiyordu demiştik. Ama etkinlik izleme, eğitimlerin amacına ulaşıp ulaşmadığını, etkin olup olmadığını, fayda sağlayıp sağlamadığını işte az önce anlattığım yöntemlerden biriyle birkaçıyla değerlendirin ve değerlendirme sonuçlarını kayıt altına alın diyor. Burada opsiyonu bize bırakmıyor. Kayıt zorunluluğu getiriyor. Siz ister sınavla, ister gözlem yaparak, ister tatbikat yaptırarak eğitimlerin etkinliğini izlemelisiniz ve bunun sonucunda bir kayıt tutmalısınız diyor. Eğitimlerin etkin olup olmadığı ile ilgili. Bu değerlendirme sırasında eğitime katılanların bazıları başarılı olmuş, bazıları belki yeteri kadar o eğitimden katkı sağlamamış olarak bir sonuç ortaya çıkabilir. Bu durumda da eğitimden yeterli verimi almamış kişilerle ilgili neler yapacağınıza dair, neler yapmanız gerektiğine dair de bir takım yöntemlerimizin, sistematik yöntemlerimizin uygulanıyor olmasını bekleriz. Son bir şey burada ifade etmek gerekirse, çalışanlarımızın sahip olmaları gereken nitelikleri belirleyin ama bunu bir yerde dokümante etmenize gerek yok derken kayıt anlamında bir doküman şartı var standardın. Bu özelliklere sahip olduklarını gösteren kayıtları muhafaza etmelisiniz diyor. Yani efendim sizin bilgi teknolojileri departmanınızın yöneticisi olarak çalıştıracağınız kişinin diyelim ki siz bilgisayar mühendisliği bölümünü bitirmiş olmasını bekliyorsunuz. Ve böyle bir tanımlama yaptınız kendinize. O zaman bilgi teknolojileri departman yöneticinizin bilgisayar mühendisi olduğunu gösteren diplomasının ilgili dosyalarda, kayıtlarda mevcut olması gerekiyor. Bir takım sertifikalara sahip olması gerektiğini söylemişseniz, tanımlamışsanız, bir takım eğitimlerden geçmiş olması gerektiğini belirtmişseniz, o eğitimlere katıldığını, o sertifikalara sahip olduğunu gösteren kanıtların yine dosyasında, kayıtlar arasında bir yerlerde bulunuyor olması gerekiyor. Yani iki noktada kayıt istiyor bizden. Tanımladığınız yetkinliklere sahip olduğunu gösteren kanıtları olması gerekiyor. İkincisi de verilmiş olan eğitimlerin etkinliklerinin değerlendirme sonuçlarına ait kayıtlarında yine kanıt olarak muhafaza edilmesini istiyor. Kim istiyor? Yönetim sistem standartlarının 7.2 numaralı yetkinlikler maddesi istiyor.
Hepiniz sevgi ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.